Ve işte herkesin bayılacağı en çıtır tavuğun sırrı. Orta ateşte bir tencereye kaynar su ve altı adet tavuk budu koyup yirmi dakika boyunca tavuğu haşlayacağım. yirmi dakika geçtikten sonra suyu süzüp tavuğu kenara alacağım. Bir çatal yardımıyla tavuğun butlarındaki etleri kemiklerinden ayıracağım ve kemikleri kenara ayıracağım. Şimdi bir bıçakla etleri iyice doğrayacağım. Ve ideal nokta bu. Devamında bir kaba üç adet haşlanmış patates alıp iyice ezeceğim. Ezdikten sonra bir çay kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi yüz gram un ekleyip homojen olana kadar iyice karıştıracağım. Karışımımızdan ellerimle bir parça alıp kenara ayırdığım kemikleri ortaya koyacağım ve ellerimle bu karışımı kemiğin etrafına tavuk buduna benzer şekilde şekil vereceğim. Bu budumuzu önce çırpılmış yumurtaya, sonra galeta ununa, sonrasında tekrardan yumurtaya bulayıp tüm patatesli karışım ve kemikler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Şimdi bir tavaya yeterince yağ koyup kızdıracağım. Yağ kızdığında butlarımızı tavaya alacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara tavuğa bayılırım yazmayı unutmayın. Butların bir tarafı kızardığında çevirip diğer taraflarını da kızartacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.